Tam eksi on iki derece. Gecenin üç buçuğu. Terk edilmiş köy gibi. Hiç kimse yok ortalıkta. Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet. Hançer Beyefendi ile gezintiye çıktık. Yere tükürseniz düşmeden donacak vaziyette. Tamamen sessizlik. Fazla değil. Olduğunuz yerde bir dakika durmanız sizin için kötü sonuçlar doğurabilir. Anında donabilirsiniz. Soğuk havalarda fazla terlemek iyi olmaz ama hareketsiz kalmak da bir o kadar iyi olmaz sizin için. Yapmanız gereken tek şey <laughs> akıllı olmak. Mis, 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 mis. Hançer, bir köpek bul, arkadaş ol. Hadi bakalım. Şu güzelliklere bakar mısınız arkadaşlar? Ben susuyum. Tabiat konuşsun diyor ya.
Ne buldun oğlum? Et buldun mu et? He? Bak bakalım. Buraya biliyorsunuz et atıyorlar arkadaşlar. Yani kemik atıyorlar kasaplar. Onun için girdi. Bak oğlum hadi bak. Dürzü. Evet dostlar. Videolarımıza beğeni atmayı lütfen unutmayalım. Gerçekten şu an e, tam on iki eksi dere, eksi on iki derecede gecenin üç buçuğunda hançerin de rahat etmesi için insanlardan uzak, yani insanlar olmadan video çekmek adına yavaş olun. Geldik. Aa, dediğim gibi emeklerimizin karşılığını lütfen sizlerden rica ediyorum. Buldun mu oğlum bir şeyler? Hadi bir de şöyle gidelim bakalım. Son surat geziyoruz. <laughs> Bir arkadaş bulabilecek miyiz acaba? Her yeri arıyoruz. <laughs> Gel o tarafa gitmiyor, gel Hançer. Hançer. Gel buraya. Gel. Ayağını kaydırma. Kışlık tekerler takmadın mı? <laughs> Şimdi yalana gerek yok. Bayağıdır geziyoruz. Biraz daha gezeceğim arkadaşlar. Yani bu havada yani eksi on iki diyorum arkadaşlar. Bakın eksi on ikide ee, köpek görmek biraz zor olur. Ee, çünkü bir yere sığınıp uyumuşlardır. Yani ısı, ısınmışlar, ısınıp orada uyuyorlardır yani arkadaşlar. Kendilerini ısıtırlar. Yatarlar böyle kuyruğunu burnunun üstüne kapatırlar. Mışıl mışıl uyurlar orada.
Evet. Hançere arkadaş bulduk arkadaşlar da. Hançer yaklaştı. Evet, şu anda birbirlerine artistlik yapıyorlar. Evet, hançer işeyip kendini gösterecek. Diğeri dişisini alıp kaçmak derdinde. Aha, bizim zeytinin kızı da çıktı ortaya. Şöylece. Evet, hançer yoklama çekiyor. Ben üstlerine gitmiyorum arkadaşlar. Ben gidince kaçıyorlar. Gel, gel, gel. Işık bir yanıyor bir sönüyor arkadaş. Yan ışık, yan ışık. Gel oğlum, gel. Aferin benim paşama. Aferin benim oğluma. Kızım, gel. Gel, gel hançer. Aferin size. Gel. Evet, o beyaz köpek hançerden çekiniyor arkadaşlar. Hançerden çekiliyor beyaz köpek. Bunu iyi biliyorum. Babuşlar, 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 babuşlar. Şu anda bakın arkadaşlar, hançerden çekinmeseydi hançeri, hançerin yanına o diş, dişinin hançer yanına gitmesini istemezdi. Bakın arkada diğer köpek de geldi. O köpek de hançerden çekiniyor. Yoksa hepsi bir olup hançer, hançere çökebilirler ama hepsi de korkuyorlar yani. Babuşlar, babuşlar, babuşlar. Şu anda sağ elim donmak üzere, onu cebime koyayım, sol elimle çekime devam. <laughs> Orada bakın arkadaşlar çökemiyorlar. Gördünüz mü? Bakın. Gel gel, bir şey yapmazlar, gel.
Aferin benim oğluma. İyi kral abi, video çekiyorum. Siz ne yapıyorsunuz bu saatte la? Ne, ne yaptınız? Yok yok gel. Arkadaşlar belediyede çalışan bir arkadaşımız gece gece buzlama tuzlama yapmışlar. Buzlara buzlama tuzlama yapmışlar. <laughs> ee, onu geçirdim şimdi buradan. Ee, şu şekilde şu ışığımız bir yanıyor bir sönüyor, yansa. Arkadaşlar. Bak hançer <laughs> deli dişiye denk geldi yine. Vah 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 vah. Aha yandı ışığımız vallahi. Öpücük attıydım, yandı ışık. Gel kızım gel gel. <laughs> Bak öbürü ta bak nereden dolanacak arkadaşlar. Buradan çekiniyor bu taraftan geçmeye. Gel. Hançer gel oğlum gel. Gel oğlum gel. E, kapılar, kapılarını da basmıyor oğlum, bu kadar da değil, gel buraya. Hadi gidelim gel. Zaten bir şey yok zaten. Dürzülük yapma gel. Gel Hançer. Hop benim benim paşam lan. Bak kılıcın sesi geliyor evden. Te duyuyorum vallahi, kılıcın sesini duyuyorum arkadaşlar. Bak dur bak. Bak. Duydunuz mu arkadaşlar? Bak o kılıcın sesi. Gel oğlum. Da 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 da. Bakın kılıcın sesi hala geliyor. İnanır mısınız arkadaşlar? Bakın. Sürekli el değiştiriyorum. Yok bak uluyor uluyor arkadaşlar. Şimdi de uluyor. Bizi çağırıyor. <laughs> Şimdi el değiştirmeyim var ya arkadaşlar, inanın elim telefona yapışır öylece kalır. Vallahi bak o derece soğuk. Apaşamala, apaşamala, apaşamala. E, sen bizi mi çağırıyorsun lan dürzü? Hem paşamala. Artist. Artist. Hançer gel. Aç kapıyı oğlum. <laughs> Hadi bak. Kapıyı açmayı da öğreteyim sana. İçeriden dışarıya açıyorsun da dışarıdan içeriye de açmayı öğren oğlum. Tamam mı? Hı? Artist. Artist. Oo, bakın arkadaşlar. Elimi görüyor musunuz? Bakın. Hmm. Zincirini bir alalım oğlum.
Ah, iki dakika zinciri bıraktık, şuna bak ne olmuş. Dur oğlum. Takamadım, takamadım. Dur bekle. Hmm. Ay. Allah Allah. Akşam akşam. Geç. Heh. O benim benim paşam lan. Artist paşam. Artist paşam. Tamam, sakin. Sakin. Seni de çok gezdireceğim oğlum da seni çözdüm geri yakalamak zulüm oluyor. Dürzü. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Dolmuş banlamına şöyle beğeni. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.